Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Alper ve Emre ile birlikte çikolatadan en son elini çeken kazanır yapıyoruz. Dın dın dın. İşte bu güzel çikolatayı kim kazanacak?
Tabii ki de ben. Hayır, ben.
Şimdiki. Hadi bakalım kim kazanacak? Şimdi arkadaşlar tekrar geri döndük. Hiç çıkacağım mı?
Hı?
Çıkacağım mı? Elini çekeceğim mi?
Evet.
Çekeceğim mi elini?
Evet.
Çekersen çikolatayı alamazsın. Kaybettin.
Hı?
Ve kazanan Emre, çikolatayı yiyebilirsin. Ye çocuğum.
Allah'ım.
Ve bye bye.